Türkiye yeni anayasasını yapıyor. Bu anayasanın en geniş katılımla yapılabilmesi için 13 meslek kuruluşu ve Sendika Konfederasyonu Anayasa Platformu adında bir platform oluşturdu. Amaç yeni anayasayı halkın anayasası yapabilmek ve her kesimden yurttaşın sesini duyurabilmesini, katkıda bulunabilmesini sağlamak.
Anayasa çalışmalarıyla ilgili ilk basında duyduğum zaman anayasa platformunu eşime şöyle dedim: ya beni niye çağırmıyorlar? O da dedi ki seni mi çağıracaklar? Yani bir sürü adam var. Dün telefonumu aramışlar, eşim cevap vermiş ve eşim dedi ki gözün aydın, seni de çağırdılar.
Türkiye konuşuyor sloganıyla organize edilen toplantılarda yaş, cinsiyet, meslek, etnik kimlik gibi özelliklere bakılmadan herkes fikrini söylüyor ve yeni anayasayı şekillendiriyor.
Bugün tarihi bir gündeyiz. Cumhuriyet tarihinde ilk defa katılımcı bir anayasayı hep beraber yapacağız. Bunu kapalı kapılar ardında uzmanların isteklerine göre değil, hep birlikte yapmalıyız. Burada bulunan herkesin çorbada tuzu bulunacak.
Sizi dinlemeye geldik. Bunu baştan ifade edeyim. Neyi istiyorsanız, neyi düşünüyorsanız, anayasada, önümüzdeki düzenlemelerde nelerin yer almasını istiyorsanız, bunu siz rahatlıkla konuşacaksınız, kendi aranızda konuşacaksınız. Biz sizin adınıza, sizlerin adına, milletimiz adına böyle bir hizmeti, böyle bir görevi yerine getirmiş olacağız. Kim ne söyleyecekse bugün söylemeli, bugünlerde söylemeli, bu süreçte söylemeli.
Toplantılara çağrılan vatandaşlarla tamamen rastlantısal biçimde cep telefonlarına mesaj atılarak iletişim kuruluyor. Kabul eden vatandaşlarımızla irtibata geçilerek salonların elverdiği ölçüde en yüksek katılım sayısına ulaşılmaya çalışılıyor. Çağrılar kişiye özel. Katılımcılardan isim, iletişim bilgisi, yaş, cinsiyet ve eğitim bilgileri dışında bir bilgi istenilmiyor.
Kızılay Kan Merkezi'nde çalışıyorum. Şoför olarak çalışıyorum. Mesaj SMS yoluyla bir SMS geldi. Anayasa gönüllüleri diye. Cevap verdik. Bize tekrar döndüler. Hani anayasayı insanların değiştirebileceğini söylediler. İlk başta ben bunu biraz kontör dolandırıcılığı gibi algıladım. Çünkü hani biz anayasa değiştiremeyiz. Normalde öyle bir mantık var. Ama sonra bir düşündüm. Şimdiye kadar anayasayı hep böyle zengin kesimler, işte milletvekilleri, hani bu tür insanlar belirliyor anayasayı. Ama gelip de mesela ben bir şoförüm, halktan bir şoförüm. Benim gelip anayasa ile alakalı, anayasa hakkında gelip burada bir şeyler söyleyebilmem, fikrimi beyan edebilmem. Yani bu çok duygusal bir şey, çok güzel bir şey.
Toplantılarda ikinci grubu sivil toplum örgütleri oluşturuyor. Sivil toplum örgütlerine açık çağrı yapılıyor ve salon kapasitesine göre ayrılan STK kotası üzerinden başvurular geliş sırasına göre kabul ediliyor. Katılımcılar birbirlerinin konuşmalarını rahatça takip edebilecekleri bir yuvarlak masa etrafında bir araya geliyor. En fazla 10 kişiden oluşan masalar oluşturuluyor, her masada bir tartışma yürütücüsü yer alıyor. Yürütücü toplantının içeriğine karışmıyor. Kimsenin bir diğerinin önüne geçmediği, herkesin konuşabildiği ve çözümlerin birlikte ortak bir akıl oluşturarak arandığı bir yöntem izleniyor. Tüm masalarda konular eş zamanlı olarak tartışılıyor. Katılımcılar masada tartışılan konular çerçevesinde tercih ve düşüncelerini ellerindeki cihazlar aracılığıyla salondaki dev ekranlara yansıtabiliyor. Toplantı süresince rütbe, statü, yetki, yaş veya bir meslek grubuna ait olmak oturumlarda bir öncelik veya bir ayrıcalık sağlamıyor. Katılanların uzman olmaları gerekmiyor ve beklenmiyor. Ortak bir gelecek için şahsi katılımla, kavgacı değil, uzlaşmacı bir tutumla, her görüşün meşru olduğunu kabul ederek, hoşgörü ortamında ve gönüllü olarak yeni anayasada benim de görüşüm olsun diyorsanız, Anayasa Platformu toplantıları vatandaşları bekliyor. Anayasa Platformu Antalyalıları bekliyor.